Merhaba arkadaşlar, Hedef Danışmanlık Rusya kanalına hoş geldiniz. Şu anda Rusya Moskova'dayız ve Kızıl Meydan'dayız ve bugün sizlere bana Instagram'dan sorduğunuz soruları yanıtlayacağız Mert abiyle beraber. Ben Kuzey Meriç Yıldız, Rusya Sosyal Devlet Üniversitesi'nde hazırlık bölümündeyim. Diş hekimliği için hazırlık bölümündeyim.
Merhaba, ben de aynı üniversitede hazırlık okuyorum. Yüksek lisans için başvurdum. Hazırlıktan sonra yüksek lisansa başlayacağım.
Evet. Şimdi sorularımıza geçebiliriz. İlk ve en çok gelen sorulardan biri aylık harcama. Yani aylık harcama aslında şöyle, bölgeden bölgeye, şehirden şehire çok değişiyor. Kazan'da yaşayan, Moskova'da yaşayan, Peter'de yaşayan ya da Yoşköl'de yaşayan herkesin aylık harcama şekli tamamen farklı oluyor. Bu öğrencinin tamamen yaşamasıyla da değişen bir etken. Hani ben yurtta kalıyorum ve Moskova'da 300 dolarla aylık çok rahat bir şekilde geçinebiliyorum. Ama tutup ben yurtta yaşamayacağım, işte evde yaşayacağım ya da çok fazla hani yediğin yemeğin dışarıda yemek istersen vesaire. Bunların hepsi değiştiren etkenler tabii ki yaşamı. Ama yani ben 300 dolarla çok rahat bir şekilde yaşayabiliyorum. Yurtta kalıyorum. Bu tamamen değişken bir şey. Senin yorumların nedir bu konuda?
Ya evet, yurtlar için mesela çok sembolik ücretler alıyorlar. İşte 1000 ruble, 2000 ruble. Bizimkisi de 4000 ruble. Ya o genelde işte yurdun elektriği, çamaşır makineleri vesaire işte bunlara gidiyor. Bizim mesela 400 dolar, 500 dolar bandında bir harcamamız var. Yani genel olarak hayat Türkiye'den daha ucuz. Market alışverişleri vesaire de daha ucuz. Zaten genelde yemeğe ve gezmeye para harcıyoruz. Eğitim masraflarına para harcamıyorsun yurtta olduğun için. Yurt içinde çok sembolik bir ücret ödeniyor. Ama işte eve çıkmak isteyen ya da nasıl diyeyim farklı hedefleri olanlar için harcama çok değişken.
Arkadaşlar Mert abi zaten az önce 3. sorularımızın da çoğunun yanıtını verdiği için ben direkt ona devam etmesini istiyorum. 3. sorumuz da genel anlamda yurtlar nasıl ve ücretler nasıl olaraktı. O yüzden
Ya başta dediğimiz gibi sembolik ücretler alınıyor genelde. Yurt arkadaşlarınız uluslararası öğrenciler oluyor. Bizimkiler de öyle. 2 ya da 3 kişilik oluyor genelde. Bazen çok nadir 4 kişi olabiliyor. O da yani genelde çok büyük odaları 4 kişi denk düşüyor. Bizim 2 kişilik yurtlarımız. Ya bazılarının içerisinde işte duş ve banyo var. Mutfak da içinde oluyor. Bazı katlarda ortak mutfak oluyor. Bu sosyallik açısından daha iyi oluyor. Çünkü okula gidiş geliş saatlerimiz genelde aynı ve hep beraber yemek yapıyoruz. Orada da konuşma fırsatı oluyor arkadaşlarla. Bazı yurtlarda ise yani hiç ortak alan yok. Herkesin odasının içerisinde oluyor. Bazılarında ise ortak oluyor. Bizimkisi de öyle. Ama bizim de mesela kat kat değişiyor. Üçüncü ya da dördüncü katta farklı bir konsept var.
Biz 7'deyiz. 7'de ortak her şey. Genel olarak yani çok problem yaratmayan bir yurt ortamı var.
Evet, bazı katlarda masa tenisi vesaire etkinlik alanlarımız da mevcut mesela. Hani o yüzden bunlar değişiyor ama ücretler de dediğimiz gibi kesinlikle değişiyor. Moskova'daki diğer üniversitelerin ücretleri bambaşkayken Kazan'daki üniversitelerin ücretleri yine aynı şekilde bambaşka oluyor. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Ulaşım. En sevdiğim konu benim Moskova'da. Çünkü ulaşım nasıl? Yani ilk önce sen mi yanıtla, sonra ben de bir ekleme yapmak istiyorum.
Ulaşım iyi. Ya Türkiye'den farkı şu, ben İstanbul'dan geldim buraya. Yani görece İstanbul'da hani Türkiye'nin ortalamasının üzerinde bir ulaşım hattına sahip. Ama burada maksimum metro bekleyiş süren bir dakika oluyor. Ya o çok mesela benim gözüme çarpan bir etmen olmuştu.
Evet.
Otobüslerin hepsi Yandex Maps üzerinden yazıyor. Yani geleceği dakikayı biliyorsun. O yüzden işte soğuk olduğu zaman mesela otobüsü bekliyorsun. 5 dakika diyor. Ona göre hazırlanıp çıkıyorsun. Metro yine 30 saniyede 40 saniyede bir oluyor. Ve Moskova'nın neredeyse her noktasına ulaşan bir metro ağı var. Yani o yüzden hangi noktasında olursanız olun meydana, merkezlere gelmek yani 25-30 dakika alıyor. Maksimum 40 olabilir. Metro o açıdan çok gelişkin. Otobüs sistemleri de çok gelişkin. Yani Oblast'ın dışına çıktığımız zaman biraz işte o dolmuş mantığına geçiyor. Oralarda yaşamıyorsunuz zaten.
Ve benim de eklemek istediğim şey, kesinlikle Moskova'nın yani o kadar iyi bir şeyi nasıl tasarlamışlarsa artık o kadar iyi yapmışlar ki diğer şehirleri de gezdiğim için hani çok rahatlıkla konuşabiliyorum. Mesela Kazan'da da hani metrosu vesairesi var ama Moskova metrosu denilen bir olay gerçekten hani abartılması gereken bir konu benim düşüncemde. Ayrıyetten şehirler arası ulaşımda da muhtemelen bu sorunun amacı bu değil ama ona da bir parantez açmak istiyorum. Genelde Ruslar zaten uçak kullanmıyor şehirler içerisinde. Temel mantık artık eskilerden kalma bir şekilde trenle ve trenle ben tek başıma çok kez yolculuk yaptım. Hani yataklı olsun, işte oturmalı olsun, yani 12-13 saatlik yollardan bahsediyorum. Ya son derece güvenilirdi, hani hiçbir sorunum, hiçbir şeyim olmadı zaten. Yani dediğim gibi çok rahat ve çok uygun ücretler aynı zamanda. Gerçekten tren ücretleri de çok uygun. O yüzden genelde insanlar hani uçak ya da otobüs tarzı şeyleri tercih etmiyor şehirler arası ulaşımda. Böyle bir infoydu bu da. Artı olarak da hani şunu eklemek istiyorum ben Mert abiye. Metro gece saat 1'de son şey kalkıyordu.
Son metro kaldı.
Son metro kalkıyor. İşte diğerine gidiş zaten bir ortalama kaç? 50 dakika sürüyor mu?
Ya evet. 2'de kapanıyor gibi düşünebilirsiniz. Bir de sabah 5.30'da açılıyor.
Evet. Ve hani bu süreç içerisinde zaten hani tek bir şekilde seyahat etmek, hani metroya binmektir, işte sokakta yürümektir falan, bunlar hiç sorun olabilecek şeyler değil. Yani güvenlik açısından, özellikle öğrenciler açısından Moskova çok büyük bir şehir, evet, ama güvenlik olarak gerçekten çok güvende hissettiriyor. Yani herhangi bir sorun teşkil ettiğini düşünmüyorum açıkçası ben. Senin bir fikrin var mı <laughs> konu hakkında?
Ya evet, metrolar çok temiz bu. Yani en büyük farkı o.
Ha, evet.
Düzenli, güvenli. Yani mesela İstanbul'da ya da başka bir yerde yaşadığımız hiçbir problemi yaşamıyoruz. Ben bir kere uyuyakalmışım. Yani hiçbir şeyim çalınmadı.
Bir gün de metro durmuştu. Sen metrodayken ağlamıştın.
Evet ya, Mert abi bir gün geldi, dedi ki metroda uyuyakaldım gece. Bütün şey dolaşmış. Sonra uyanmış, eşyalarını kontrol etmiş, her şey sağlam.
Evet,
Öyle yurda dönmüş <laughs> mesela yani. Hani gerçekten o konuda çok güven veren bir yer yani.
ya metronun kapalı olduğu süre zaten 3,5 saate falan denk geliyor.
Evet.
O sırada işte eve gitmek arzusunda olan da taksi çok rahat çağırabilir.
Gece seferleri ve otobüsleri.
Evet, bir de gece seferleri var.
Evet.
Night bus'lar var. O da bir saatte bir falan gidiyor yani.
Aynen.
Hiç ihtiyaç duymadım, bilmiyorum onu. <laughs> Diğer sorumuz yemekler nasıl? Bunu zaten ben sürekli olarak arkadaşlarımla da ailemle de sürekli olarak konuşuyorum. Hani Türk mutfağı bambaşka bir şey olduğu için onu her yerde arıyorsun. Ama onun haricinde şöyle bir artısı var. Rusya'da, yani özellikle Moskova'da her şeye ulaşmak çok kolay. Hani her yerde Türk restoranları da var. Türksel bir yemek yap, sarma saracaksan hani normal bir markette yaprakta bulabiliyorsun hani. O yüzden hani aradığın şeyi direkt yapabiliyorsun. Biz mesela devamlı olarak sarma falan sarıyoruz yurtta. Hani <laughs> gerçekten.
Türkiye'de bu kadar sarmıyordu. Yok gerçekten.
Geliyorum.
<laughs>
<laughs> Doğum günümde bana sarıp
Mercimek çorbası yapıyor.
Evet.
getirmişti.
O yüzden Türk mutfağına ulaşım da çok kolay. Türk mutfağındaki yemekleri yapmak istersen hani onu alma imkanın da çok kolay. Zaten Türkiye'nin her yerinde var metro, market metro.
Zincir market.
Evet, zincir market burada da var aynı şekilde. Hani istediğiniz her şeye çok rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. O yüzden bu çok güzel bir şey. Güzel bir konu yani.
Next question.
Tamam. Arkadaşlar bir diğer sorumuz da Rusçayı kaç ayda öğrenildiği.
En çok gelen soru.
Ya evet, gerçekten çok gelen sorular. Ki benim de bu arada Rusya'ya gelmeden önceki en büyük soru işaretlerimden biriydi bu. Hani en çok düşündüğüm konulardan biriydi.
Burada alınan eğitim Türkiye'de alacağınız eğitimden çok daha iyi oluyor. Genelde sınıflar işte 10-15 kişilik. Bazen ortak dersler işte literatür, tarih falan da 20'ye çıkabiliyor. Ya ama ha,
Benim için o parantez fizik, kimya, biyoloji oluyor. Bölümden bölüme değişiyor yani.
evet. Ya bence bireyden bireye değişen bir şey dil öğrenme meselesi. Yani hiç derslere gitmeyip Şehri gezmeye çalışırsanız öğrenemiyorsun. Yani başta çok biraz üstüne durmak gerekiyor. Ondan sonrası çok daha rahat bir şekilde ilerliyor. Zaten Rusya'da İngilizce çok az kullanıldığı için, yani Ruslar tarafından bilinmediği için Rusça konuşmak zorunda kalıyorsunuz. Yani marketten işte AVM'ye, aklınıza gelecek her şeye yani alışveriş yaparken çok zorunda kalıyorsunuz. Sürekli işte translate açıp konuşmak da artık şey yapıyor.
Evet.
Nasıl diyeyim, bir gıcıklık hissi doğuruyor. O yüzden öğrenmek zorunda kalıyorsun yani.
Evet. Ya bir yerden sonra zaten aynı soruları sora sora işte bu ne kadardı, şu neydi, bu neydi. Bunları sora sora zaten bir pratik ister istemez kazanılıyor. Ama şöyle bir parantez açmak istiyorum ki çok önemli bir parantez. Benim Rusya'ya gelmeden önce yani kafamdaki düşüncelerden biriydi. Zaten Rusya'ya gideceğim, hani orada direkt kafama gidecek, girecek. Böyle bir şey yok. Kesinlikle hazırlık deyip geçmemek gerekiyor. Yani aktif bir şekilde öğrendiğimiz şeyin üzerine kesinlikle gidilmesi gerekiyor. Ama bunun artısı ne? Misal ben direkt lise eğitiminden sonra hani 12. sınıftan sonra direkt geldim buraya. Hani tutup da 50 tane ders yok. Hani sadece bir şeyin üzerine yoğunlaşılması gerek. Yani mesela benim sadece Aralık ayından itibaren, öncesinde Aralık ayına kadar işte her zaman düzenli olarak Rusça dersim vardı. Aralık ayından sonrasında da biyoloji, kimya ve Rusça dersi devam etti aynı şekilde ve biyoloji, kimya dersleri eklendi. Ama artı olarak da fizik, kimya, pardon, fizik ve matematik derslerimiz de var. Fakat onlar benim alanım olan dersler sayılmıyorlar. Mesela bu bölümden bölüme değişiyor. Ben diş hekimliği okuyacağım için bu şekilde öğreniyorum ve bu derslerin hepsini de Rusça bir şekilde alıyorum. Sınavları da aynı şekilde alıyorum. Mesela Mert abi tarih ve literatür alıyor. Hani onda farklı oluyor. Benim alanıma göre farklı oluyor.
Yani bölümden bölüme sorumlu olduğunuz dersler değişiyor, doğru mudur?
Evet, bölümden bölüme sorumlu olduğumuz dersler değişiyor. Aynı zamanda yani Şubat ayında tam 6 ay olmuş oluyor aslında bir nevi. Eylül'den itibaren bakınca 6 ay içerisinde A2'nin bitiş sınavını, B1'e geçiş sınavını, yani B1'e başlangıcımız sınavını olduk. Yani Rusça böyle ilerliyor ama tutup ben hani hiçbir şey yapmazsam, çalışmazsam burada gelip zaten öğrenirim diye bir şey kesinlikle yok. Bu da hani net bir şekilde söylemek istediğim şey çünkü ben bu hatayı yaptım. Siz yapmayın o yüzden. Başka eklemek istediğim bir şey var mı? <laughs>
Ya bir de dünyanın en zor üç dilinden biri. Yani bunu bilerek gelmekte fayda var. Zor, karışık bir dil. Yani o biraz dipsiz bir kuyu gibi yani. Öğrendim dedikçe öğrenmediğini falan fark ediyorsun. Ama günlük hayatta iletişim kurabilecek seviyeye gelmek ya bir iki ayı alabilecek bir şey.
Evet.
Onun dışında o yerel sokak dilinin işte o nasıl diyeyim, aralarında konuştukları, gençlerin aralarında konuştukları işte o kelimeler değişebiliyor. Ya biz zaten informal bir Rusça görmüyoruz. Tamamen akademik bir Rusça görüyoruz. O yüzden sokak dilini de sokakta öğrenebiliyorsun çok rahat sosyalleştikçe.
2-3 ay sonra da akademik derslerimiz başlıyor zaten. Kuzey'in dediği gibi. Fizik, kimya, biyoloji, matematik, işte bizde sosyal dersler başlıyor. Onun Şubat'ta sınavları oluyor. Geçme sınavları. Hepsi Rusça oluyor. Sene sonunda da Rusçayı verme sınavına giriyor bütün Rusya'daki hazırlık öğrencileri.
Haziran'da.
Evet, 16 Haziran dediler. Bakalım.
Bizim için. <laughs> Arkadaşlar bu arada şuna artı bir şey daha eklemek istiyorum. Mesela dediği gibi ilk 2-3 ay sonrasında çok rahat bir şekilde sokak iletişimini zaten hani sokaktan kastım hani işte karşılaştım ben bir Rus arkadaşımla direkt çok rahat bir şekilde en azından o günün nasıl geçti, ne yaptın, hani bu basit seviyeyi zaten çok rahat bir şekilde geçmiş oluyorsunuz.
Hı.
Bu direkt bana kişisel olarak gelmiş ve çok gelen bir soru. Hani çoğu arkadaşım söylüyor Moskova'dan memnun musun? Hani Türkiye'ye dön sorularını da tavsiyesini çok fazlasıyla alıyorum. Ya ben ilk önce sen yanıtla bunu.
Tamam.
Moskova'dan memnun musun? Bana gelmiş bir soru ama sen de yanıtla. <laughs> Rusya'da sıradan bir gün.
Normal day in Russia.
Tamam şimdi şu katedrali çek.
Evet arkadaşlar, Rusya'da hayat nasıl sorusuna cevap veriyoruz. İşte bu şekilde.
Ya memnunluk mesela ne yani? Ne beklediğimize göre çok değişen bir şey. Şimdi burada uluslararası bir nitelikli eğitim almak bence çok kıymetli bir şey.
Evet.
Ama burada ne beklediğimizle de alakalı işte. Yine 10-15 tane Türk arkadaşlarımızla her gün buluşmayı bekliyorsak memnun olmayabilirsin yani. Ama işte uluslararası arkadaş edinme, farklı bir dil öğrenme, bunun üzerine gitme, farklı bir kültür öğrenme açısından çok memnun edici. Özellikle Moskova. Ben diğer şehirlere gitme fırsatı henüz bulamadım. Ama işte St. Petersburg, Kazan gibi diğer başat şehirlerde de mesela orada farklı videolar çekilebilir. Moskova için beklentiyle çok alakalı. Biz genelde Türklerle nadir denk geliyoruz.
Evet.
Ya bu dil öğrenimi açısından çok önemli. Çünkü Türkçe konuşunca her gün Rusça konuşma gereksiniminin de azalıyor. O yüzden ya ne beklediğinizle çok alakalı bir memnuniyet çizelgesi var diyebilirim.
Ya ama benim açımdan ya ben gayet memnunum.
Memnun.
<laughs> Memnunum yani. Ya şöyle bir şey var. Tabii ki geldiğimiz hayatı vesaireyi çok özlüyoruz. Bunların hepsi çok normal şeyler. Çünkü işte evimizi, arkadaşlarımızı, ailemizi, her şeyimizi, köpeğimizi, her şeyimizi bırakıyoruz sonuçta. Ve çok özlüyoruz ama hani sonuçta bu her türlü geçilmesi gereken bir süreç. Bu süreçten Türkiye'de de ya Türkiye'de geçeceksiniz ya atıyorum Rusya'da ya başka bir ülkede. Ama geçilmesi gereken bir süreç ve ben kesinlikle o süreci Rusya'da, burada Moskova'da geçirdiğim için çok mutluyum. Yani o konuda kesinlikle memnuniyetten kastım. Ben bu konuda memnunum hani. Çünkü maddi açıdan, diğer açılardan falan kıyaslama yaptığımda ya fazlasıyla artıda olduğunu bir şeylerin fark ettiğimde hani diyorum ki tamam, Moskova iyi bir yer, benim için uygun bir yer olarak düşünüyorum. Bayağı da seviyorum ben Moskova'yı yani. Çünkü ben diğer şehirlere de gittim ve kesinlikle Moskova diyorum.
Meriç artık Moskova'dan bahsederken şey, ya bizim orada işte Moskova'da.
Evet, ben mesela gerçekten Kazan'daki insanlarla konuşurken ya bizim orada falan yapıyorum.
<laughs>
Çünkü artık gerçekten o kadar ev gibi hissediyorum ki burada aslında.
Benimsemiş.
Böyle tuhaf bir info. Hava soğukluğuna nasıl alıştınız? Yani alıştım daha doğrusu.
Alışmadık.
Alışmadık. <laughs>
Geçen seneki soğuk bu sene yok çünkü. O yüzden alışmadın.
Evet.
Evet.
Geçen sene -30'du burası.
Bunu söylüyorlar. Ablam da bundan çok bahsediyor.
Geçen sene annemler geldiğinde -30'du gerçekten.
Evet.
Yılbaşında buz pateni yapıyordum ben dışarıda donarak.
Evet.
-15'ten sonra burnun içindeki kıllar donuyor ve onları hissediyorsun. Tıkırtı ediyor. Şaka yapmıyorum. Bu sene o yoktu.
Ama bu sene o yoktu gerçekten.
Benim mesela geçen gün saçımı kestirdim. Okula gittim. Mert abinin dersi benden önceydi. Gittim. Saçım donmuş böyle parça parça böyle tutuyorum falan.
Don.
Arkadaşlar soğuk yani.
Oğlum hasta olursun öyle de çıkma dışarı.
<laughs>
Annem izleyecek videoyu.
Gel <laughs> kes burayı.
Burayı kes burayı.
Gerçekten hava soğuk. Hani buna
Hava soğuk mu? Değil yani, görebiliyorsunuz soğuk.
<laughs> Görebiliyorsun.
ya şöyle bir artısı var.
Alışıyorsun.
Her yer çok sıcak. Sadece dışarısı soğuk.
Evet.
O yüzden hani içinizde ya güzel bir mont giydikten sonra dışarıda üşüyeceğiz 5 dakika 10 dakika sonra zaten hemen bir yere ulaşıyorsunuz. O yüzden o üşüme şeyini mesela hiç yaşamıyorsunuz. Sadece dışarıda tutup 50 saat ben yürüyeceğim derseniz tabii ki üşürsünüz.
Ya çoğu okulun dibinde durak oluyor. Çoğunun adı zaten okulun adı oluyor.
Evet.
Maksimum yürüme süresi 5 dakika.
Çoğu yurt okula karşılıklı oluyor.
Evet. Bizim 10 dakika yürüme mesafesi var. İşte bir parktan geçiyoruz falan.
Evet, botanik set.
Aa, sizin okul orada.
VDNH ile birleşik bizim.
Oğlum.
Ama mesela işte o eksi 30 bandında da sosyal hayat kesilmiyor yani.
Evet.
Her yer sıcak çünkü sadece dışarısı soğuk.
Evet. Arkadaşlar okulumuzdan memnun muyuz? Ya ben memnunum. Şöyle öğretmenler gerçekten çok üstünüze düşüyor. Yani hani yani atıyorum sen Türkiye'den gelmişsin, sana daha çok öncelik vereyim. Sen şuradan gelmişsin, ben daha çok öncelik vereyim. Kesinlikle böyle bir şey asla yok. Hani bütün öğrenciler tamamen eşit bir şekilde ve bir şeyi anlamadığını çok tuhaf bir şekilde nasıl anlıyorlar bilmiyorum ama çok net fark ediyorlar. Resmen o konuda direkt sana yoğunlaşıyorlar ve hani sana onu öğretiyorlar. Yani bir şekilde üstüne gidiyorlar. Yani üstüne gidiyorlardan kastım öğretmek adına üstüne gidiyorlar ve bir şekilde öğretiyorlar bu konuyu kesinlikle.
Evet.
Bir şey sormak istiyorum. Bana çok şey sorusu geliyor. Rusçayı Rusça öğreniyorsunuz. Nasıl öğreniyorsunuz?
Evet.
Her zaman bu soruyu alıyorum ben.
Mesela bir şey söyleyeceğim. Bunu ben de ablam bana söyledi, diyordum ki saçmalama hani, ki ben daha önce Türkiye'de kurs alaraktan geldim.
Evet.
Hani diyordum ki saçmalama hani ne olabilir, nasıl öğrenebilirim? Çünkü hiç bilmediğim bir dilde biri bana bir şeyler öğretmeyi nasıl çalışabilir?
Oluyor ama değil mi?
O kadar ya açıklayamam mesela bunu. Ben açıklayamam. Gerçekten açıklayamam.
Yani harf okumadan başlıyorsun yani, nasıl diyeyim, birinci sınıfa geçen Türkçeyi öğrenmeye çalışan
Evet, heceleme gibi gerçekten.
Ben el yazı defteriyle başlamıştım
Evet,
Ben de.
ben de.
sırayla anlamıyorsunuz nasıl öğrendiğinizi zaten bir şekilde.
Öğrendiğinizi fark ediyorsunuz sadece.
Evet, sonra mesela ve bunu ilk etapta fark edemiyorsunuz ama mesela 1-2 ay sonrasında diyorsunuz ki oha hani wow, ben Rusça biliyorum, ben Rusça konuşabiliyorum falan oluyorsunuz. Ve artık son soruya geçiyorum. Üniversite hayatı daha çok yaşam nasıl? Bunu direkt sözü üstada devrediyorum.
Evet.
Dur ayol.
<laughs>
Dur ayol. <laughs> Opsiyonel. Oğlum 05'te daha güzelmiş.
Aha,
Ay oho çok geç artık.
Hayır hayır, çekme, bozma bozma.
tamam.
Bir yaptım tekrar.
Evet.
Ben şeye değişen bir şey. Yani işte yurt, okul sirkülasyonu üzerinden yaşamaya çalışan bir sürü öğrenci arkadaşımız da var. Ben daha çok şehri tanımaya, işte daha farklı sosyal gruplarla arkadaşlık kurmaya çalıştım ve farklı üniversitelerden çok fazla arkadaşım var. Onlarla dışarı çıkıyoruz. İşte futbol oynayabiliyorsun, barlara gidebiliyorsun, sinemaya gidebilirsin. Tiyatro kültürü çok gelişkin burada.
Buz pateni.
Bale kültürü. Evet, buz pateni, buz hokeyi, futbol maçları, voleybol maçları.
Buz hokeyi mesela, hokey maçları.
Ebrar Karakurt burada.
Spartak Moskova. <laughs>
Yani bu tamamen size bağlı. Yani çıkmak istemeyen de çok kişi var. Çıkmak isteyen de var. Ya ben stadyuma gittiğimde işte buz gibi hava niye gidiyorsun dediler. Ama keyifli yani. Niye yurtta kalayım ki?
İnsanlar buranın metropol olduğunu unutuyor.
Evet.
Dünyanın en büyük şehirlerinden biri Rusya yani.
Evet ve mesela buraya gelip gerçekten odasından dışarı çıkmayan çok arkadaşımız var bizim. Hani
Dis atıyor şu an.
<laughs> ya şöyle bir şey var, bir de bizim okulumuz bu konuda biraz aktif bir okul gerçekten. Okulumuz özellikle ilk geldiğimiz ilk 3 ay döneminde 2 haftada bir falan bizim gezimiz vardı. Hani ders saatleri içerisinde alıyorlar, işte şuraya götürüyorlar, buraya götürüyorlar.
Kızıl Meydan.
İşte evet, her yere kesinlikle götürüyorlardı. Bunun haricinde de okulumuzun zaten buz hokeyi takımı falan var. Hani bütün bu aktifliklerde hocalar da bizi istiyor özellikle, hani bizi yönlendiriyor. Müze gezileri aşırı derecede oluyor ve gerçekten Moskova'da fazlasıyla müze var ve evet ücretsiz oluyor.
Ücretsiz oluyor.
Hani çok bu açıdan gerçekten çok çok gelişmiş bir yer.
Öğrenciler ücretsiz oluyor.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Yani ona dipnot çekeyim.
Dipnot.
Ama şey var mesela ben buz patenine gidince falan bu studentski bileti gösterince bile ciddi indirim yapıyorlar.
Evet. Evet ya,
Studentsky'de stamp olması gerekiyor ama mesela.
Soruyorlar mı?
<laughs> Peter'de soruyorlar.
Ben fotoğrafını gösterip bile giriyorum.
bende yoktu bile. Ben kırmızı kart var ya, onu gösterdik Yoşkar-Ola'da.
Ulan ben ya Medfak'ta bir sınıfı bitirmişim, bence hak ediyorum yani.
Bu arada zaten.
Aha kapandı.
Arkadaşlar şimdi sosyal yaşam olarak da şöyle bir örnek verebilirim. Ben ilk 3 ayda Rusya'ya geldiğim, Eylül'de geldim.
Kaç şehir gezdin?
Aralık'ta ben 3 kere Kazan'a, 3 kere Yoşkarala'ya, yalan olmasın, 2 kere 2 mi 3 mü hatırlamıyorum ama Yoşkarala'ya gitmiştim. Hani inanılmaz derecede ben o sosyallik şeyini daha çok dışarıları gezerek şey yaptım. Ama aynı şekilde de Moskova'nın içinde çok fazla gezdim. Hani mesela şu anda ben 6. ayındayım. Mert abi 5 ayında, 5. ayında falan ve hani biz artık mesela metroda genelde şey kullanmıyoruz. İşte Yandex'i artık attık falan, böyle direkt şeylerin renklerine göre falan yolumuzu bulabiliyoruz. Evet, avucumuzun içi gibi <laughs> bilme evresinde ya, çünkü bu çok gezmek sosyal hayatta aynı zamanda
Avucumun içi gibi. Gezmek bir kültürdür bacım.
evet kesinlikle <laughs> gezmek bir kültürdür ve akademik hayatla bir tuttuğunuzda bu çok güzel bir şey oluyor. Çünkü zaten haftanın hani her gün dersiniz yok. Haftanın,
Tadını çıkarın, evet.
Evet.
evet tadını çıkartıyoruz. Haftanın 3 gün dersim yok benim mesela. O yüzden olabildiğince gezmeye çalışıyoruz. Çünkü zaten hani okuldan geldikten sonra yorgun vesaire olunuyor. O günlerde çıkmıyoruz, etmiyoruz. Onun haricinde bütün tatillerimizi işte oraya git buraya git değerlendirmeye çalışıyoruz. Yani çünkü böyle ya güzel ve yani gezmek de pahalı olan bir şey değil. Ya tabii ki burada yine aynı yaşam ücretlerindeki konu gibi. Yani gezdiğinde tutup en pahalı restoranda oturmak istersen tabii ki maliyetinde farklı olur. Ama evet mesela Moskova'da sürekli taksi çağırmak istersen çok farklı olur.
Ya sürekli taksi çağırırsan da aynı şekilde.
Mesela Kazan'da taksi zaten inanılmaz ucuz bir şey. Kazan'da çağır, bu batmaz Kazan. Mesela Kazan genel olarak taksi kullanıyor. Ben de gittiğimde kullanırım. Çok güzel bir şey. <laughs> Evet arkadaşlar, sorularımız bitti. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ve Mert abiye ve kendime konuk olduğum için <laughs> teşekkür ederim. Sorularınız için ayrıca teşekkür ederim. Bu kadar soru beklemiyordum ben de. <laughs>
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bekliyoruz buraya.
Evet, Moskova'ya gelirseniz artık bir tur attırabiliriz size.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Senin mikrofon çalışıyor mu? Çünkü ışık yanmıyor bayağıdır. Bu iyi bir şey değil sanki.
Nasıl ya?
Olamaz.
Nasıl abi? Bas, neye basıyorsun?
<gasps>